Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Watcher of Realms'ta Northerner Lord'u olan İsolde'yi tanıtacağım. Kendisi oyunun en iyi tanklarından bir tanesi. GVG'de, Faction Trial'da, Tide'da ve Void Rift'te gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir tanktır kendisi. Talent yeteneğiyle başlayalım. Her rakibi blokladığında %6 defans bonusu kazanıyor ve bu 5 defaya kadar birikebiliyor. Yani toplam %30 defans bonusu kazanıyor. Geçelim Awaken kısmına. Awaken kısmında kalkan duvarı etkinleştirildiğinde bloğuna eş değer miktarda kalkan kazanıyor. Bu kalkan kendi canının %8'ine eş, %8'ine kadar kalkan kazanabiliyor. Awaken 2'de 1200 HP kazanıyor. Geçelim Awaken 3'ünde. İsolde kendi canının %5'i kadar atak kazanıyor. Awaken 4'te bütün hasar azaltmaları %5'e yükseliyor. Ve geçelim Awaken 5'e. The required number of basic attack to trigger slash is reduced by 2. Normal saldırıları slash yeteneğinin şeyini azaltmasını 2 azaltıyor. Yani basic attack slash'i 2 azaltıyor. Burası hikayesi zaten. Kısaca size bir de gösterelim. Faction Trial'da, Void Rift'te, GR2'de kullanabilirsiniz. Guild War'da kullanabilirsiniz. Tide'da, Immortal Codex'te, ilerleyen zamanda gelecek olan Immortal Codex'te çok iyi bir tank. Bunu Promote to Max yapıp item giydirmenizi tavsiye ederim. Artifact Material Rate'de zaten 18 yaptıysanız %30'da çok da kullanmanıza gerek yok. Şimdi geçelim İsolde'ye ne giydirdim. Kendisi A5 bende. Bunu maxladım. Gear olarak da ağırlık olarak HP giydirdim. Setim yok. Item olmadığından dolayı setim yok. HP ve defans bonusuna bandım bunu. Kısacası itemları göstereyim. GR1'de %25 HP olan seti takmanız gerekiyor. Itemlarım bu şekilde. Bu da zırhım. Yine aynı şekilde def def bonus, HP bonus. Burada HP varsa HP takabilirsiniz. Eğer yoksa bu tarz bir item takabilirsiniz. Gelelim GR3 setlerine. Normalde buna GR3 takılması gereken set gösteriyorum. Ya Guardian takabilirsiniz. Guardian'dan başka takılabilecek bir şey var mı? Glacier takabilirsiniz. Glacier de iş yapabilir. Çünkü Awaken 3'te canının %5'ine kadar atak kazanıyor. Glacier sette de olayımız şu. Gain attack bonus equal to %6 max HP when deployed diyor. Yani char'ı koyduğunuz zaman canının %6'sına eşdeğer bir atak kazanıyor. Bunu kullanabilirsiniz. Bu da çok iş. Asıl seti bence ya Guardian ya da varsa Glacier takabilirsiniz.
Skill'lerini fullledim. Ultisi her blokladığında kendi rage'indeki char kendi rage'inde hem fiziksel hasar azaltması hem de büyü damage azaltması uyguluyor kendine. Bu Awaken 1'de de kendi skill'i upgrade ediyor. Bunu söylemiştim basic atakta. Her 7 atakta slash triggerlanır ve büyü hasarı verir bir defaya mahsus. Ve her blokladığı canavara karşı ekstra 8 öfke kazanır. Geçelim The Northern Gore'da. Isolde Peridot Shield grants a shield equal %42 of her max HP to herself falan filan. Isolde kendi canının %42'sine eş değer bir kalkan verir kendi lorduna. The shield strength increases for 14% each time her block increases by 1. This shield lasts for 18. 18. Yani bu etki 10 saniye sürüyor. Awaken'dan bahsettim. Oyunda en iyi önerdiği artifactlerden birisi Godless Grace. Eğer Godless Grace'in yoksa Olak Duvarı, yani yeni adıyla Bastion Ring de çok iyi iş yapabilir. Başka çok da bahsedecek bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.